Evet arkadaşlar, sabah saatleri Kırklareli. Hava biraz serin bugün. Ama Kırklareli deyince sessiz, sakin, herkesin kolayca seveceği bir şehir Kırklareli. Evet arkadaşlar, Kırklareli'ne farklı birkaç tane giriş var. İstanbul'dan gelirken, otobandan gelirken veya Babaeski tarafından gelirken şehir merkezine on kilometre mesafede üniversitenin Kavaklı kampüsüne ulaşıyorsunuz. Şimdi buradan sağa doğru dönüp kampüsün girişine bir bakalım. Kırklareli Üniversitesi Kavaklı yerleşkesine geldim. Sosyal Bilimlerle Sağlık Meslek Yüksekokulu burada kaldı bu dönem. İlahiyat bölümü de diğer ana merkeze, ana Kavaklı'ya bu dönem geçiyor arkadaşlar. Evet, Kırklareli'nin tam girişindeyim arkadaşlar. Kırklareli'nin tam ortası. Tam girişi aslında. Burada bir, iki, üç bakın. Sağdaki yol bir, karşı iki, karşı üç, sol dört, bu taraf beş. Şu ara sokak var, onu saymayalım. beş tane yolun kesiştiği noktadayım bak. Buradan sol tarafa gidersem eğer Kofçaz tarafına, üniversitenin Kayalı kampüsüne gidiyorum. Karşı yoldan gidersem, caminin olduğu yoldan gidersem şehrin tam merkezine ulaşıyorum. Uçak dediğimiz tam merkezine. Diğer karşıdan gidersem otogara doğru gidiyorum. Yine şehir merkezine giderim. Yok, bu sağ taraftan devam edersem arkadaşlar buradan da İstanbul yolu, hem Pınarhisar yolu, hem Karadeniz, Kıyıköy, İnönü taraflarına buradan gidebilirim. Kırklareli, hoş geldiniz. Kırklareli küçük ama sevimli bir şehir. Mutlu insanlar kenti Kırklareli arkadaşlar. İstasyon caddemiz. Şehrin en sakin caddesi burada. Enteresan bir şey var arkadaşlar. Ne zaman karşıya geçerseniz geçin mutlaka araçlar durup sizi bekliyorlar. Başka yerde göremezsiniz. Bakın şimdi araç gelsin diye bekleyeceğim. Ve toplanma noktamız bakın uçak. Nerede buluşalım? Uçağın olduğu yerde. Şu an uçağın olduğu yerdeyiz. Tam meydandayız arkadaşlar. Burası sol taraftaki binamız valilik. Burası da istasyon caddemiz. Herkesin kafelerin olduğu, gelip geçtiği, trafik kapalı alan. Bakın trafik durdu, görüyorsunuz. Geçiyorum. Araçlar sizi beklemek zorundalar. Gördüğünüz arkadaşlar, araçlar bekliyor. Diğer tarafa geçsem de yine araçlar bizi bekleyecek arkadaşlar. Buranın en güzel tarafı bu. Uçağın olduğu nokta bakın. Buluşma noktası. Nerede buluşalım? Uçak. Yine bakın araçlar hep bekliyor karşıya geçenleri. Karşı tarafta Bankalar Caddemiz. Tekrar arabamıza doğru gidelim. Burası eskiden üzümleriyle ünlü bir yermiş. Bütün kafeler burada. Dinlenmek isteyen kafelerin olduğu caddeye mutlaka uğruyor. Yani gün içinde mutlaka herkes bu caddede görebilirsiniz. Çok keyifli bir cadde. Her taraf yemyeşil. Şimdi de İstasyon Caddesi'nin sonundan girelim.
Buradan hızlı hızlı biraz gidip futbol sahasında gösterelim. Spor yapabileceğiniz güzel bir yer. Burası da Kırklareli Stadyumu. Büyük şehirlerdeki gibi arkadaşlar. Stadyum nerede, nerede spor yapayım, nerede yürüyeyim diye aramanıza gerek yok. Şehrin tam merkezinde. Şehrin göbeğinde herkesin spor yapabileceği yeşil bir stadyumumuz var bakın. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. İstasyon Caddemizin sonunda Kırklareli Gar binası. Şu an restore ediliyor. Merakla bekliyoruz. Restore nasıl olacak merak ediyoruz. Hatta bir kafamızı uzatalım. İstasyon Caddesi'nin sonuna geldim arkadaşlar. Burası da yine öğrencilerin çok rağbet ettiği İstasyon Caddesi'nin sonunda, daha doğrusu gelip oturduğu, voleybol oynadığı, spor yaptığı alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Eski raylar yerlerinde. Burası da Kırklareli'nin diğer merkezin göbeklerinden bir tanesi arkadaşlar. Tarihi hamamı, camisi. Diğer merkezimizde valilik binası vardı. Burada da karşıdaki sarı bina belediye binası. İnillioğlu Parkı. Bu merkezi de özellikle turistler arkadaşlar buralara çok geliyor. Köftecilerimiz çok ünlü. Yine bakın yokuştan yukarı doğru çıkıyorum. Zenepoğlu Konağı. Güzel bir konak. Yayla Mahallesi'ndeyiz şu anda. Kırklareli'nin biraz yukarısına doğru çıktık. Burası yine insanların çok rağbet ettiği noktalardan bir tanesi. Farklı bir özelliği de var arkadaşlar. Buradaki yapılar restore edilmeye başlandı. Bakın mesela bir tanesi ne diyor? Atatürk evi. Kırklareli. Selanik'teki evinin aynısı. Parkımız var. Konak otel. İki tane yapımız bakın konak olacakmış. Daha doğrusu otel olacakmış. İki yapımız restore ediliyor. Daha açılmadı zannedersem. Atatürk evini bir de bu açıdan görelim. Burası da Ali Rıza Efendi Kültür Evi. Atatürk'ün babasının. Şimdi aynı ev değil değil mi?
Hayır.
Şimdi Atatürk
Sadece ismini yaşatmak için yani adı verildi. Önceden hanmış burası. Edirne yolu buradaymış önceden.
Osmanlı döneminde de yetimhane olarak kullanılan bu yapıda şu an restore ediliyor. Bitmesini dört gözle bekliyor. Üniversite yolunda arkadaşlar, Kayalı Üniversitesi, Kayalı Kampüsü yolunda yeni yerleşim yerleri, TOKİ ve TOKİ dışındaki yeni yerleşim yerleri bu tarafa doğru kaymaya başladı. Böyle yavaş yavaş göstereyim.
Kırklareli Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda bakın arkadaşlar. Burası Teknik Bilimler daha doğrusu. Teknik Bilimler de burada. Edirne yolunda hemen üstünde. Küçük bir şehir ama öğrenci dostu bir şehir. Mutlu insanlar şehri Kırklareli. Organik yaşamayı seven insanlar için, doğal beslenmeyi sevenler için her şeyi doğal bulabileceğiniz bir şehir. Küçük, sevimli, yeşil. İğneada Kıyıköy'e gidebilirsiniz, deniz kıyısına. Araç bulabilirsiniz eğer. Piknik yapacak çok yeriniz var. Her tarafı yeşil. Sonuç olarak sakin bir şehir Kırklareli arkadaşlar. Çok mutlu olacağınıza eminim. Küçük olduğuna bakmayınız. Zamanla insan bu şehri çok seviyor. Bir kere şehir içinde her yere yürüyerek ulaşabiliyorsunuz.